Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Üçgenler fasikülünün ilk konusu olan doğruda açılar konusundayız. Şimdi izin verirsen doğruda açılar konusunu güzelce bir sana anlatayım. Burada kullanacağımız temel özellikler hakkında da bilgi vereyim. Ondan sonra ne yapalım? Standart sorulara geçelim, olur mu? Hadi bakalım, iyi seyirler ikimize de. Sana iyi dersler. Şimdi şöyle düşünüyorum. Evet, açı neydi değerli arkadaşım? Açıyı ne diye tarif etmiştik? Başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşim kümesine ne diyoruz? Açı diyoruz. Evet, iki ışının birincisinin başlangıç noktası O, bitiş noktası yani OA ışını, bitiş noktası biliyoruz ki ışın sonsuza kadar gidiyor. Başlangıç noktası belli olup sonsuza kadar giden noktalar kümesiydi. OB ışını, bunların birleşim kümesine ne diyoruz? AOB açısı diyoruz. Şimdi şu bir açı, bunlar bir açı oluşturuyor. Tabi açı düzlemi 3 bölgeye ayırıyor. Açının düzlem ayırdığı 3 bölge, yani OA ışını ile OB ışının birleşimi OAB açısı oluyor. Ya da BOA açısı olarak da gösteriyoruz. Yani BOA ya da AOB, iki türlü de gösterebiliyoruz biliyorsun. OA ve OB açının kenarları, yani şuralara kolları diyoruz, açının kolları. O noktasına da A'nın köşesi diyoruz değerli arkadaşım. <clears throat> Şimdi bir açı bulunduğu düzlemi 3 bölgeye ayırıyor. Bu bir açı olduğunu düşünelim. Açının iç kalan kısmındaki bölge iç bölge, dışında kalan yani buradan sonsuza kadar gidiyor değil mi? Buradan sonsuza kadar gittiğini düşünecek olsak burası iç bölge, buralarda dış bölge olacaktır. Demek ki açımız düzlemi iki parçaya ayırıyor. Onunla beraber bir de açının kendisi var değil mi? Açının kendisi neresiydi değerli arkadaşım? İşte şu kollarını uzattığımız komple şu bölge değil mi? Bu da açının ne oluyor? Kendisi oluyor. ABC, şimdi burada önemli bir detay var. Değerli arkadaşım, ABC bu bir açıdır ama ABC ve dışında bir parantez varsa bu da açısal bölgedir. Açısal bölge ile açının ne anlamı vardır? Açısal bölge açı ile bu açının içini oluşturan bölgenin birleşimidir. Yani bu bir açı, doğru mu? ABC açısı diyebiliriz. Hay hay. Bununla iç bölgesinin birleşim kümesine ABC açısal bölgesidir. Ki sana hemen şöyle bir örnekle buraya bir ekleme yapmak istiyorum. Örneğin bu ne diyelim, AOB açısı olsun. Yani şurası AOB, tamam. Bu bir açı. Bir açı çizdik. Bu açıyla bir doğruyu kesiştirmek istiyorum izninle. Şöyle başka bir doğruyu kesiştirmek istiyorum. Ne doğrusu olsun?
CD doğrusu olsun. CD doğrusu olsun. Şimdi ben sana soruyorum. AOB açısı ile AOB, M, AOB, M demeyelim. M açının parantezde yok. Açısı diyelim. AOB açısı ile CD doğru parçasının, CD doğrusunun kesişimi nedir? CD doğrusunun kesişimi nedir değerli arkadaşım? Doğru. Her iki tarafı da açık bir şekilde gösterdik. Nedir CD doğrusunun AOB açısıyla kesişimi? Sadece ve sadece C ve D noktalarıdır. Çünkü açı dediğimiz zaman sadece üzeridir. Doğru mu? O zaman ne diyoruz? C ve D noktalarıdır. Ancak bununla beraber AOB açısal bölgesi ile parantezi koyduğumuz zaman açısal bölge oluyor. Kesişimi CD doğrusu dediğimizde ne aklına gelecek? Hemen CD, bu açısal bölge dediğimiz zaman iç kısmında olduğundan dolayı CD doğru parçası olacak değil mi? Evet, burası önemli bir ayrıntıydı. Bunu da sana ifade etmek istemiştim bu şekilde. Şimdi tabii açı çeşitlerini malum ilkokuldan beri biliyoruz. Dar açı 0 ile 90 derece arasında olan açılardır. Dik açı ölçüsü 90 derece olan açıdır. Ölçüsü 90 derece olan açı. Dar açı ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılar. Ne var? Geniş açı var. Ölçüsü 180 derece ile 90 derece arasında olan açılardır. Değil mi? Geniş açılar. Evet. Onunla beraber doğru açı var. Ölçüsü 180 derece olan açıydı. Evet, şurası doğru açı değil mi? 180 derece. Bu doğru açı sorularda çok kullanacağız. Bu da tam açı. Tam açıda ölçüsü 360 derece olan açılar idi. Şimdi komşu açılar adından da anlaşılacağı üzere komşu açılar neydi değerli arkadaşım? Birer kenarları ortak, diğer kenarları farklı tarafta olan açılara komşu açılar denir. Örneğin AOB açısı ile BOC açısı komşu açılardır değil mi? Bu açıyla bu açı. Evet. Aynı şekilde BOC açısıyla COD açısı da komşu açılardır. Evet. Ancak AOB açısıyla COD açısı şurada belirtildiği gibi komşu açılar değillerdir. Şimdi gelelim açılarda da önemli bir teknik detaydan birisi daha olan nedir? Tümler açılar. Tümler açılar ölçüleri toplamı. Yani şöyle yapalım. Ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara tümler açılar denir. Eğer iki açı alfa ve teta 90 derece ise toplamları bunlar tümler açılardır. Örneğin şurayı böyle uzattığımız vakit şu açıyla tabi buraya da ne diyelim? Buraya da D diyelim. DAB ile değil mi? BAC açıları komşu açılar. Peki şu açıyla şu açının toplamı kaç derece? Doğru açıyı veriyor. Doğru açıyı veriyorsa o zaman bunlar da komşu olup bütünler açılardır. Bütünler açılar ölçüleri toplamı 180 derece olan açılardır.
Eğer şöyle olsaydı, şu 90 derece değil mi dik açı? Bir çizdim. Şuraya A diyelim. Buraya O diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da C diyelim. Şimdi şu AOC açısı ile COB açısı, birisine alfa birisine teta diyelim. Bunlar ne açılardır? Ölçüleri toplam 90 derece olduğu için tümler açılardır. Ve bunlar aynı zamanda da komşu açılar olduğu için komşu tümler olurlar. Yukarıdaki komşu bütünler olduğu gibi. Komşu tümler açılar olurlar değerli arkadaşlarım. Anlaştık. Şimdi gelelim doğruda açılar. Doğruda açılar. İki tane kesişen doğru arasında 4 tane açı oluşur bu şekilde. Ters açılar. Nedir ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani A ile B ters yerlerde ters tarafa bakıyorlar. Ters açılar. X ile Y bunlar da ters açılardır. Ölçüleri birbirine eşittir. Hay hay. Neden? Bir örnek verelim. Örneğin şu açı 30 derece olsun. Şurası tam doğru açı olduğu için 180 derece olduğundan dolayı şu açıyla şu açının toplamı 180 derece olduğu için buraya 150 derece kalır. Şimdi aynı şekilde yine bu tarafta bir doğru açı var. Şurada bir doğru açı var. Burası 150 ise buraya kaç kalacaktır? 30 derece. Hay hay. O zaman 30 derece ise burası da 30 derece. Aynı mantıkla burası da 150 derece olacaktır. Demek ki ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Geldik önemli bir bağıntımıza. Paralel iki doğru arasında kalan ve başka bir bunları kesen bir doğru arasında kalan açılar. Birçok açı var. Yöndeş açı var, iç ters açı var, dış ters açı var. Yöndeş açılardan anlaşılacağı üzere yöndeş, yani aynı yöne bakan açılar. Mesela bura A ile E açısı, H ile D açısı, C ile G açısı, B ile F açısı. Bunların hepsi yöndeş açılardır ve yöndeş açıların ölçüleri birbirlerine nedir değerli arkadaşım? Yöndeş açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Neden eşittir? Oraya gelelim. Neden eşittir değerli arkadaşım? Ezber yok. Şimdi ne yapacağız? Tabii bunların eşit olduğunu söylemekle beraber önce iç ters ve dış ters açıları da bir ifade edelim. Şimdi aynı yöne bakıyor değil mi bu yöndeş açılar? Aynı yöne bakıyor. Evet, açının ölçüsü bu. Paralel doğrular çünkü bunlar birbirlerine paralel doğrular. Bu da aynı tarafa bakıyor. Şimdi bu açıların ölçüleri ile ilgili birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Onunla beraber iç ters açılar var şimdi burada. Nedir iç ters açılar? Hemen bu açılarla beraber olarak içte olup da ters olan açılar. Yani doğruların içerisinde kalıp da ters olan açılar. Örneğin C ile E açısı. Onunla beraber ne diyebiliriz başka? B ile H açısı. Birisi yukarıya doğru bakıyor. Aynı istikamette paralel olarak aşağı doğru bakıyor. İç ters açılar birbirine eşittir. Şimdi bununla ilgili olarak ve aynı şekilde bir de dış ters açılar var. B açısıyla Değil mi? Pardon, düzeltiyorum. D açısıyla F açısı, A açısıyla G açısı dış bölgede olup ve ters olan açılardır. Şimdi bir kere ters açılardan G ile E'nin eşit olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Değil mi? G'ye eşittir. Şimdi yöndeş açılardan G'nin A'ya eşit olduğunu biliyor muyuz? Yani aynı E, G, H. Evet. E, G. Hepsi bunlar birbirlerine eşit. Aynı şeyi bu taraf için de söyleyebiliriz. Nasıl mı? Örneğin değerli arkadaşım. Tamam. D açısıyla B açısı nasıl açılar? Ters açılar. O zaman D ile B birbirine eşittir. Doğru mu? D ile B birbirine eşittir. Şimdi gelelim. B ile F birbirine eşitti. Değil mi? O da eşit. Neden? Yöndeş açılardı çünkü. O da eşittir D. Ne oldu? Bu açıların hepsinin birbirine eşit olduğunu söyleyebildik. Demek ki buradan özetleyerek aynı şeyi tabii ki bu tarafta yapabiliriz. C A'ya eşittir. A G'ye eşittir, değil mi? C A'ya eşittir. A G'ye eşittir. A G'ye eşittir. Bu da eşittir G. A zaten E ile G'ye eşittir. Vesaire vesaire. Yani uzun lafın kısası. Yöndeş paralel iki doğru arasında ve bir kesenle meydana gelen açılardan yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Ve dış ters açıların ölçüleri birbirine eşittir olduğunu gördük. Şimdi gelelim U kuralı. U kuralı nedir diyor? Paralel iki doğru arasında kalan ve iç kısmında kalan açıların ölçüleri toplamları 180 eşittir. Neden? Şöyle hemen bunun hakkında bir ekleme yapalım. Bir bilgi paylaşımı yapalım. Tamam. Çizdik. Şimdi iç ters açılardan teta ile burası birbirine eşittir. Doğru mu? Bunlar neden? Çünkü iç ters açılar. Teta ise burası da teta'dır. Ya da buraya alfa dersek şurası da alfa olur. Doğru mu? O zaman alfa artı teta 180 derece oluşturduğu için alfa artı teta ile ilgili ne söyleyebiliriz? Toplamları tam bütünler açılar oldukları için 180 derecedir. Anlaştık mı? Şimdi burada da Z kuralı var diyor. Z kuralından kastımız nedir? Aynı yöne bakan açılar. Bakıyoruz. Aynı yöne bak, içte ve ters olan açılar. Değil mi? Bunların ölçülerin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Nasıl mı? Örnek, bir kere daha örnek verelim o zaman. Burası teta ise burası 180 eksi teta mı? Doğru. Bununla bunun toplamı da az önce gösterdik 180 dereceydi. O zaman 180 eksi teta artı alfa eşittir 180'dir değil mi? Dolayısıyla alfa eşittir. Buradan ne gelecektir? Teta gelecektir değerli arkadaşım. Şimdi gelelim M kuralına. Tabii M kuralı bu az önceki bahsettiğimiz Z kuralıyla alakalı, yani iç ters açılarla alakalı bir durum. M kuralından kastımız şudur. Aynı paralel iki doğru arasında kalan dar açılardan aynı yöne bakan açıların ölçüleri toplamları birbirine eşittir. Yani A ile B aynı yöne baktığı için topluyoruz. X bunlarla zıt yönde olduğu için onların toplamı X'e eşittir.
Neden diyecek olacak olursak iç ters açılardan, yani M kuralı diyoruz biz buna, bir farklı versiyonu da M kuralı M harfine benzediği için. Şimdi biz burada iç ters açılardan bahsedebiliriz. Nereler? A ise burası A, B ise burası da B'dir. Doğru mu? İşte ne oldu? X eşittir A artı B oldu. Benzer bir durumda aynı şeyi bunun içinde tek tek yapacak olursak, yani bütün bu kıvrımlı yerleri paralel doğruları düzgün bir şekilde çizecek olursak, yani adım adım ilerleyecek olursak, C ise burası da C gibi mesela, burası Y eksi C, burası Y eksi C ise burası Y eksi C, ondan çıkartır vesaire vesaire vesaire. Sonuç olarak aynı mantıkla aynı yöne bakan açılardan kastımız A, B, C. Zıt yön, farklı diğer yöne bakanlar X ile Y. X artı Y'nin toplamı A artı B artı C'nin toplamına eşit olacaktır değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Şimdi ne dedik buna? Biz buna da aynı zamanda şekil olarak M'ye benzediği için M kural dedik. Şuradan şunu kaleme benzetecek olursak kalem ucu diyoruz değil mi? Şuraya kalem ucu. Kalem ucu teoremi, yani roket diyenler de var. Benzetmeler akılda kalır diye söylüyorum. Burası A, B ve C açısı. Bu üç açının toplamı kaç dereceymiş? 360 dereceymiş. Şimdi gelelim buraya. Neden 360 derece? Hemen bunu bir tartışalım. Şöyle açabilir miyiz? Şunu yapabiliriz. Doğru mu? Yapabiliriz. Şimdi bu B açısını iki parçaya bölsek, burasına B1 desek, buraya da B2 desek, A ile B1'in toplamını daha önce gördük. Nedir? Bir önceki sayfada nerede gördük? U kuralında gördük değil mi? Toplamları içte ve terste oldukları için bu açıların toplamları 180 dereceydi. Yani bu açıların toplamları nedir? A artı B1 değerli arkadaşım 180 derecedir. Buradan da aynı şeyi kullanacak olursak B2 artı C de 180 derecedir ki bu açının hepsinin toplamı A artı B1 artı B2 artı C eşittir 360 derece olur. B1 artı B2 de C, B olduğu için A artı B artı C açısının toplamları 360 derece olur. Şimdi değerli arkadaşım burada şuna dikkatini çekmeni istiyorum. Kaç tane açı var? İçte 1, 2, 3 tane geniş açı var. Buraya bakıyorum 1, 2, 3, 4 tane geniş açı var. O zaman 540 oldu. Yani 3 çarpı 180. Burası 2 çarpı 180. Değil mi? 3 tanesi 2 çarpı 180. 4 tanesi 3 çarpı 180. Aynı mantıkla benzer olarak bunu da ispatlayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 tane açı var. Bu da 4 çarpı 180'den 720 yapıyor. Yani bunu n tane olduğunu düşünecek olursak, n tane olduğunu düşünecek olursak, n tane olursa ne olacaktı değerli arkadaşım? N-1 çarpı 180 derece eşittir açıların ölçüleri toplamı. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde de bu bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi standart soruların çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kal.